Nasılsın teyzem?
Hamdolsun.
İyisin. İşlerin iyi.
Çok şükür hamdolsun.
İyi bir hal hatır soralım istedik biz de.
Valla sağ ol, Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İşlerimiz nasıl?
Hamdolsun. İyiyiz inşallah.
İyi hamdolsun. Biz bir hal hatır soralım istedik.
Allah iyilik versin. Çok, çok güzel. Çok güzel.
Sağ olun. Sizleri görmekten mutlu oluyoruz.
Elinize elinize sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Geldiniz. Aleyküm selam.
Nasılsın amca?
Hamdolsun. Siz değilsiniz.
İyi amca.
Allah iyilik versin.
Ne yapıyorsun? Ustalık mı yapıyorsun? Araba mı?
Önceden yapıyorduk. Artık ömür gitti.
Yapamıyor.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız amcam? İyi
Allah
Teşekkür ederim.
misiniz?
razı olsun.
Siz nasılsınız?
İyi. İşlerimiz nasıl?
Teşekkür ederim. İyi, idare ediyoruz.
Sizleri iyi görsek biz de iyi oluyoruz. Mutlu. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Vallahi iyi. Uğraşıyoruz, ekmek peşindeyiz.
İyi maşallah.
Uni değmez.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Sağ ol, çok şükür Sayın Valim. Siz
Alın teriyle kazanılırken üzerine düşen hiçbir tozun hükmü yok ya.
evet.
Onlar kutsaldır.
Doğru Sayın Valim. Evet.
Allah razı olsun.
Selam aleyküm. Hoş geldin, sefa geldin.
Amcam nasılsın?
Çok şükür.
Sefa bulduk.
Sen iyi ol da gerisi önemli değil ya. Her şey hamdolsun, çok şükür.
Siz iyi olun ya ama biz iyiyiz. Sizi herkes iyi.
İyisin baba herkes. İyi, çok şükür, hamdolsun.
İyi ki varsınız. Duanızı eksik etmeyin.
İnşallah, inşallah. Allah ha, gözüme başım üstüne.
Çok mutlu oldum.